Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan, mutlu günler, iyi çalışmalar diliyorum sizlere. Cümle türlerini işliyorduk. İlk 3 başlığımızı işlemiştik. Anlamına göre olumlu olumsuz. Yüklemin yerine göre yüklem nerede, sonda mı değil mi, kurallı mı devrik mi ya da yüklem yoksa kesik cümle, eksiltili cümle demiştik. Yüklemin türüne göre, adı üstünde yüklemin türü, türü ne? Yüklem isimse isim cümlesi, yüklem fiilse fiil cümlesiydi. Bu dersimizde baba bölüme geçiyoruz. Cümlenin yapısı, dördüncü inceleme alanımız. Bir cümleyi dördüncü kere nasıl inceleyebiliriz? Yapısına göre inceleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burayı ben size direkt daha kestirme anlatayım. Tabii ki üzerine sayfalar dolusu yazılar, konu anlatımları var, kitaplar var cilt cilt ama tabii ki biz ÖSYM havuzunda dolaşıyoruz. Soru yaptırmaya yönelik size en kestirme, en sade bilgiyi vermeye başlayayım. Şimdi hazır mısınız değerli arkadaşlar? Hocam ben bunları karıştırıyorum ya, sıralı cümle, bağlı cümle falan. Değerli öğrencim bak 5-10 dakikada bitireceğim bu bölümü. Sonra detaylara 15 dakikada, 10 dakikada ana hatlarını vereyim. Sonra detaylarını siz halledersiniz. Bakın. ÖSYM bir cümlenin yapısını sordu diyelim. Bak sözcüğün yapısı demiyor güzel öğrencim. Cümlenin, hocam ÖSYM cümlenin yapısını soruyor. Arkadaş gidiyor ki ama hocam hanım eli birleşik sözcük değil mi diyor. Güzel kardeşim, sözcüğün yapısını sormuyor ki sana. Cümlenin yapısını soruyor, tamam mı? Cümlenin yapısı, soru köküne dikkat ediniz lütfen. ÖSYM cümlenin yapısını sorarsa, hazır mısınız? Bak 5 dakikada ana hattını bitiriyorum. Bir sözcüğün arkadaşlar yapısını sorarsa ilk işiniz şu. Tamam. Şıklarda ya da verilen cümlede bir tane mi cümle var? Tek cümle mi var? Yoksa iki cümle peş peşe mi gelmiş, ona bakacaksınız. İlk işiniz bu. Cümle yapısı sorarlarsa ilk işiniz bir cümle mi var? Tek cümle mi var? Yoksa iki cümle. Ali eve geldi, üzerini değiştirdi. Okul müdürü kürsüye çıktı, öğrenciler tatili müjdeledi. İki tane mi cümle var? Ona bakacaksınız. İlk işiniz bu olsun. Sonra eğer tek cümle varsa, bir tane bak bir tane cümle varsa ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hani eskiden bir şey vardı ya, çizgi film vardı, Hayalet Avcıları diye. Filmi de vardı hatırlarsanız. Eğer bir cümle varsa yüklemi ayırıyorsun güzel öğrencim. Yüklemi ayırıyorsun, cümlenin içini tara. Cümlede fiilimsi yoksa, hani şu mayışmak, anası mezar dikecek var ya, bu cümle fiilimsi yoksa bu cümle basit cümledir.
Tamam. Yüklemi sıyırdın. Yüklemi at. Cümlenin içini tara. Cümlede fiilimsi yoksa bu cümle nasıl cümle? Basit cümle. Eğer yine bir tane cümle, bir cümle yüklemi sıyırdın. Yükleme bakma değerli arkadaşlar. Cümlenin içini tara. Cümlede fiilimsi varsa, bir tane bile olsa yeterli. Cümlede fiilimsi varsa bu cümle birleşik cümledir. Hatta girişik bileşik cümledir. Bu tabirle not alın. Girişik bileşik cümledir. Tamam. Toparlıyorum. Tekrar söylüyorum. Tek cümle, bir cümle varsa hayalet avcısı olacaksın. Yani fiilimsi avcısı olacaksın. Tek cümlede yükleme ayır. Cümlede fiilimsi yoksa basit cümle, fiilimsi varsa bileşik cümle. Bunun mantığı ne biliyor musun güzel öğrenci? Bak bunun mantığı şu. Yüklem bir yargıdır. İş oluş hareket belirtiyor ya. Yüklem bir yargı. Fiilimsi de bir fiil özelliği var. Bir yargıdır. O da bir yargıdır. Bak bu cümlede tek yargı var. Sadece yüklem var. Bir tane yargı var. O yüzden basit cümle deniliyor. Ama bu cümlede yüklem var. Bir yargı. Fiilimsi de var. Bir yargı. Bakın bir cümlede birden fazla yargı olduğu için bu cümle birleşik cümle deniliyor. Tamam. Burası tamam mı değerli öğrencim? Evet. Tek cümlede ne aranıyormuş? Tekrar edelim hep beraber, böyle beraber tekrar edelim. Bir cümle, şöyle bir cümle varsa ne avına çıkacaksınız? Fiilimsi avına çıkacaksınız. Fiilimsi yoksa basit cümle, fiilimsi varsa cümle içinde yüklem ayır. Cümlenin içerisinde fiilimsi varsa nasıl cümle? Bileşik cümle. Nasıl cümle? Girişik bileşik cümle. Oh, burada bir dinlenelim. Burası tamam mı? Hızlı hızlı gitmeyelim. Burayı bir sindirelim. Burası tamam güzel öğrencim. Evet. Şimdi dur şurayı güzelce yazayım ben bir. Heyecanla baksana kaosa döndürdük ama anladığınıza eminim ama şöyle bir toparlayalım şöyle. İkisinde de bir tane cümle var. Şöyle fiilimsi yoksa basit cümle. Evet, video anlatımı kitabımızda da ben böyle formülledim biliyorsunuz, görmüşsünüzdür orada. Fiilimsi varsa evet birleşik cümle, girişik bileşik cümle dedik. Şimdi geldik ikinci etaba güzel öğrencim. İkinci etaba geçiyoruz. Aşağı iniyoruz. Eğer iki cümle peş peşe geliyorsa, iki cümle, birinci cümle, ikinci cümle. İki, nasıl cümle diyorduk biz bunlara? Sıralı cümle diyorduk ya. Eğer iki cümle peş peşe geliyorsa arkadaşlar artık fiilimsinin hükmü bitti. Fiilimsiyle işin yok artık. Fiilimsi bir cümlede aranır. Tek cümle varsa fiilimsi avına çıkarsın. Eğer iki cümle peş peşe geliyorsa tam da iki cümlenin arasına bakacaksın. İki cümlenin arasında virgül ya da noktalı virgül varsa, iki cümlenin arasında virgül ya da noktalı virgül varsa sıralı cümle.
Burada yazıyor da bir daha yazısım geldi. Bu evet iki cümle var yine. Birinci cümle, ikinci cümle, iki cümlenin arasında ama, fakat, çünkü ne hatırlatıyor bunlar size? Oysa, ne var ki, ne var ki gibi bağlaçlar geçiyorsa arkadaşlar bu cümle bağlı cümledir. Tamam? Evet. Yani tek cümle varsa fiilimsi avına çıkıyorum. İki cümle varsa birinci cümle, ikinci cümle, iki cümlenin tam da arasına bakıyorum. İki cümlenin arasında virgül, noktalı virgül varsa sıralı cümle. İki cümlenin arasında ama fakat çünkü ve gibi bağlaç varsa, iki cümlenin arasında bağlaç varsa bağlı cümledir. Tamam. Şöyle bir tahtaya bir bak bakalım. Evet. Bak şimdi. Dur dur. Evet. Burası tamam mı? Hadi biraz örnek yapalım ya. Mesela birinci cümle. Birinci cümle pek çok ülke, bir kere bir cümle var değil mi değerli öğrenci? Bir cümle var. Bir tane cümle var. Doğru mu? Bir cümle var. Yüklemi ayırdım. Yükleme bakmıyorum. Cümlenin içini tara güzel öğrencim. Cümlenin içinde ne avına çıkıyorduk? Bir cümle varsa ne avına çıkıyorduk? Fiilimsi avına çıkıyorum değil mi? Fiilimsi var mı? Yok. O zaman bu cümle nasıl cümleydi? Tek cümlede fiilimsi yoksa basit cümle, fiilimsi varsa bileşik cümleydi. Bu cümle fiilimsi yok. Bu cümle nasıl cümle? Basit cümle. Evet. Anlamına göre olumlu cümle. Yüklemin yeri, yüklemin yeri, yüklem sonda olduğu için kurallı cümle. Yüklemin türüne göre yüklem fiil olduğu için fiil cümlesi. Yapısına göre yapısına göre cümlenin yapısı, yüklemi fiilimsi olmadığı için bu cümle basit cümledir. Köylerindeki evi satıp şehre taşındılar, taşındılar yüklem. Evet, yüklemi sıyırdım. Fiilimsi avına çıkıyorum. Hayalet avcısıyım. Hayalet avcısı, evet. Satıp, ip, ereken, madam meden. Aa, bir tane cümle içinde fiilimsi varsa bu cümle parantez içine girişik, bileşik cümle. Bileşik cümle. Tamam. Şöyle BLŞ yazayım mı? Bileşik cümledir. Pürüzsüz bir yüzey elde etmek için masayı zımparaladılar. Yüklem zımparaladılar. Cümle içerisinde evet bakın fiilimsi var. Bileşik cümle. Hindistan'ın Assam eyaletindeki bir kişi karın ağrısı şikayeti hastaneye gitti. Yüklemi sıyırdım. Cümlenin içini tarıyorum. Bir cümle var. Bir tane cümle var. Cümlede fiilimsi yok değil mi? Fiilimsi var mı? Yok. Basit cümle.
Son cümleye bakalım. Satürn uydusu Titan'ın gezegenden 100 kat daha fazla uzaklaştığı ortaya çıktı. Ortaya çıktı yüklem. Yükleme bakmıyorum. Cümle içerisinde fiilimsi, evet fiilimsi var. Bu cümle bileşik cümledir. Bence anlaşıldı yahu. Var mı sıkıntı değerli arkadaşlar? Evet, şimdi bakın. Hocam, bu konunun bir tane kaygan zemini var. Tek bir, hani şöyle yerler ıslak olur, bir uyarı levhası koyarlar ya, şöyle dikerler. Dikkat! Kaygan zemin. Şimdi bu bölüme geldik. Kaygan zemine geldik. Dikkat. Şimdi bu bölümün çok bir kaygan zemini var. Arkadaşlar ben bunu size anlatıp geçeyim mi? Anlatıp geçmemi istersiniz? Yoksa ben bir soru yansıyayım, size bir şey göstereyim. Hata yaparak, yaşayarak mı öğrenmek istiyorsunuz? Evet hocam, yaşayarak öğrenmek istiyorum diyen acı bizim damarlarımızda var abi. O da hata yapalım hocam yaşayalım diyerek öğrenelim diyen arkadaşlarımız var. Şimdi bakın, son kez bir şey, son kez daha bir daha anlatıyorum. Sonra size bir şey yansıtacağım. Onu isteyeceğim sizden. Bak burayı iyi dinle bir daha. Hocam tekrar tekrar söylüyorum. Bir tane cümle var. Bir cümlede fiilimsi yoksa basit cümle, fiilimsi varsa bileşik cümle dedik değil mi? Girişik bileşik. İki cümle peş peşe geliyorsa, Ali eve geldi, üzerini değiştirdi. İki cümlenin arasında virgül, noktalı virgül varsa sıralı cümle. İki cümlenin arasında birinci cümle, iki cümlenin arasında ama, fakat, çünkü ve bağlaç varsa, iki cümlenin arasında bağlaç varsa bağlı cümleydi. Doğru mu? Evet. Peki size bir soru güzel öğrencim. Ya boş soruya bakma. Soru, boş ver soruyu. Size soru. Şu birinci cümle. Şu birinci, buraya bakma. Birinci cümle. Yapısına göre nasıl cümle? Basit cümle mi? Bileşik cümle mi? Sıralı cümle mi? Bağlı cümle mi? Şu üstteki birinci cümleyi soruyorum. Evet, düşünün bakalım. Basit mi, bileşik mi, sıralı mı, bağlı mı? Bağlı dedi birisi. Evet, bağlı diye dediğiniz duyar gibiyim. Bağlı, evet. Basit diyen var. Basit, bu cümlede basit en son şey. Çünkü en azından fiilimsi var cümlede. Basit hiç olamaz zaten. Kurtulmak fiilimsi mesela. Evet, sıralı dedi bir arkadaşımız. Evet bak duydum. Nevşehir'den birisi sıralı dedi. Sıralı. Şurada hocam virgül var, sıralı olmaz mı? Evet, Manisa'dan, Aydın'dan birisi şey dedi. Hocam V var, bağlı cümle olmaz mı dedi. Evet. Ankara'dan bir öğrencim dedi ki hocam bileşik cümle. Evet. Sesler geliyor şu an kulağıma abi. Evet, şimdi doğrusunu söyleyeyim ben size. Bak şimdi. Hocam o kaygan zemini söylüyorum bak şimdi. Sorunun en büyük kaygan yanıltıcı bölümü bu bölüm. Şimdi biz dedik ki bir tane cümle varsa fiilimsi arıyorduk değil mi?
İki cümle varsa, iki cümlenin arasında virgül, noktalı virgül varsa sıralı cümle değil mi? Hocam bak. Her virgül, her virgül, her noktalı virgül gördüğün zaman atlama sıralı cümle diye. Her ama fakat çünkü ve bağlaç görüyor ya arkadaşımız, atlama bağlı cümle diye. Hocam ben az önce ne dedim? Bak iki tane cümle, bitmiş cümle. Birinci cümle, ikinci cümle arasında virgül, noktalı virgül varsa sıralı cümledir. İki cümlenin arasında olacak hocam. Hocam virgül var, sıralı cümle olmaz mı? Bak güzel öğrencim, kapattım burayı. Virgülden önceye bakar mısın? Bitmiş bir cümle var mı? Lütfen bakar mısın? Gripten kurtulmak için bol sıvı almaya ve C vitamini. Bu bir cümle mi? Değil ki. Sıralı cümle olamaz ki bu. Hocam V var. Şurada V var. Bağlı cümle olmaz mı? Güzel öğrencim, ben sana ne dedim? İki tane cümle. Birinci cümle bitmiş cümle, yüklem olacak. İkinci cümle, iki cümlenin arasında bağlaç olursa bağlı cümledir. Bak bakalım Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah soluna bir bak. Burası bitmiş bir cümle mi güzel öğrencim? Bitmiş bir cümle var mı burada? Gripten kurtulmak için bol sıvı almaya. Almaya. Bu bir cümle mi? Değil. Peki şimdi soruyorum. Burada birinci totalde kaç cümle var? Kaç cümle var hocam bir de? Kaç cümle? Bir tane cümle var. İki cümle yok ki burada. Gripten kurtulmak için bol sıvı almaya ve C vitamini gibi destekten yararlanmaya özen gösterin. Burada bir cümle var hocam. Burada sıralı cümle, bağlı cümle olmaz. Bir cümle var. Fiilimsi avına çıkacaksınız. Var mı? Var. Nerede? Kurtulmak, almak. Dolu fiilimsi var. Bir tane bulsam bile yeter. Bu cümle yapacağı bileşik cümle diyen arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bravo. İkinci cümle. Yapısına göre bakın cümlenin yapısı. Cümlenin yapısı. İkinci cümle bir cümle mi var? Bir cümle mi var? İki cümle mi var? Bir tane cümle var değil mi? Bir tane cümle varsa fiilimsi avına çıkıyorum. Fiilimsi var mı? Var. Olduğu. Evet olduk. Anası mezarlık geliyor. Fiilimsi olduğu için bu cümlede bileşik cümledir. Üçüncü cümle bir cümle mi var? İki cümle mi var? Tek cümle var. Bir tane cümle var. Fiilimsi avına çıkıyorum. Yaramadı. Evet fiilimsi var. Bileşik cümle. Dördüncü cümle gene bir cümle var. Fiilimsi avına çıkıyorum. Olması evet bileşik cümle. Dördüncü cümleye geldik. Ancak doktorumuza danışarak antibiyotiğe başlayabilirsiniz. Ve onun etkisini görebilirsiniz. Bu nasıl cümle? Bağlı cümle. Evet. Şuradaki V ile, şuradaki V ile, şuradaki V arasındaki farkı iliklerine kadar hissettin mi? İliklerine kadar hissettin mi? Farka bak. Bak burada iki cümlenin arası görüyor musunuz?
Evet. İki cümle. Doktorumuza danışarak antibiyotiğe başlayabilirsiniz. Başlayabilirsiniz. Yüklem bakın cümle bitti. İkinci cümle başlıyor. İki cümlenin arasında V olduğu için bu cümle bağlı cümledir. Peki V yerine virgül olsaydı nasıl cümle olurdu? Sıralı cümle olur değil mi? İki cümle arada virgül noktalı virgül varsa sıralı cümledir. Bu kaygan zemine dikkat edin arkadaşlar. Virgülden önce ve sonra bitmiş cümle olacak. Bağlaçtan önce bitmiş bir cümle, sonra bitmiş bir cümle olacak. Buna dikkat edelim. Kaç dakika oldu? Aslında konunun şu an %90'ını bitirdik. Geri kalanı ayrıntı değerli öğrencim. Bakalım neler var. Evet. Evet, şu birinci cümlenin yapısına göre nasıl cümle? Sevine sevine geldiler. Karşılarını onu gördüler. Evet, nasıl cümle? Sıralı cümle. Oh, bak olaya ısındık artık, yapabiliyorsunuz, süpersiniz. Kavga edenlerin sayısı artıyor. Herkes kavganın nedenini soruyordu. Nasıl cümle yapısına göre? Evet, iki tane cümle var. Şurada birinci cümle burada bitiyor. İkinci cümle başlıyor. İki cümlenin arasında virgül noktalı virgül olduğu için sıralı cümle. Soranlar onu hiç görmediğini söyledi. Ve arkasını dönüp uzaklaş. İki cümlenin arasında bağlaç ver. Bağlı cümle. Bu sizin hakkınızdır. Birinci cümle. Her hakkı söylemeye gerek yoktur. İkinci cümle, iki cümle arasında bağlaç var. Bu ikisi de bağlı cümledir değerli arkadaşlar. Tamam. Vallahi artık öğrendiniz ha. Konunun ayrıntıları nedir? Bazen şu sıralı cümlelerde arkadaşlar şöyle sorular sorabiliyor. Bakın burada iki tane cümle var ya. Birinci cümle, ikinci cümle. Aşağıdakilerin hangisi öznesi ortak sıralı cümledir? Öznesi ortak, nesnesi ortak ya da bağımlı sıralı, bağımsız sıralı gibi bir şey var. O şu arkadaşlar, iki tane cümle var ya, iki cümlenin herhangi bir ögesi ortak mı? Sevine sevine geldiler. Kim geldi? Onlar. Birinci cümlenin öznesine birinci cümle geldi. Kim ya? Onlar. Karşılarını onu gördüler. Kim gördü? Yine onlar. Hani matematikte şu vardır ya. Şu iki neye ait? Hem buna hem buna ait değil mi? Dağıtma işlemi. Bakın bunun da öznesi hem bu cümlenin öznesi hem bu cümlenin öznesi ortak. Şunun gibi düşün. Yani bu cümle nasıl cümle? Buna öge ortaklığı varsa, iki cümlenin ögeleri herhangi bir ögesi ortaksa sıralı cümle, buna bağımlı sıralı derler. Yani iki cümle birbirine muhtaç abi. İki cümle birbirine muhtaç. Kavga edenlerin sayısı artıyor. Artıyor yüklem artan ne? Kavga edenlerin sayısı özne. Herkes kavganın nedenini soruyor. Kim soruyor? Herkes özne. Hiç öge ortaklığı var mı? Yok. İki free takılan cümle, yani bunlar bağımsız. Free takılıyor abi. Öge ortaklığı yoksa bağımsız sıralı cümledir. Çok önemli değil arkadaşlar. Sadece şu tabiri kullanıyoruz ÖSYM. Öznesi ortak sıralı cümle. Nesnesi ortak sıralı cümle. Bunlara dikkat edelim. Ne kalmış bir bakalım.
Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Son ayrı detaylarımızı verelim. Detaylarımızı verelim, kapatalım. Ne dedik? Yapısına göre cümle dedik. Özellikle şu dördü çok önemli değerli arkadaşlar. Çok ayrıntılara inebiliriz ama şu bir cümlede toparlıyorum kapanış konuşması. Bir cümlede basit fiilimsi yoksa basit bir cümle. Fiilimsi varsa bileşik cümle. İki cümle arasına bakıyorum, virgül, noktalı virgül varsa sıralı, iki cümle arasında bağlaç varsa bağlı cümle demiştik değil mi? Kitaplarda arkadaşlar konunun detayları var. Şöyle iki cümle arasında, iki cümlenin arasında SSA varsa, mesela kargonuz elinize ulaşırsa lütfen bize dönüş sağlayınız. İki cümleyi SSA bağlıyorsa şartlı bileşik cümle. Şart eki diye SSA. Bunları da not düşün. Şartlı bileşik cümle. İki cümleyi birbirine ki bağlıyorsa ki'li bileşik cümle deniliyor. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun. Evet. Ki'li bileşik cümle. İşte ne var başka abi böyle? Ha şu daha önemli. Eğer bak, bir cümle, bir cümlenin içinde cümle varsa, bakın dış cümle, bir cümlenin içinde cümle hamile gibi düşün. Bak hamile, içinde canlı var. Bir cümlenin içinde bir cümle daha var. Hani Rus oyuncakları var diye ne böyle matruşka mıydı? Böyle sürekli içinden bir şey çıkıyor ya. Bak cümle içinden cümle çıkıyor. Cümle içinden cümle çıkıyor. Bir cümlenin içinde cümle varsa adı üstünde buna biz iç içe bileşik cümle diyoruz. İç içe. İç içe bileşik cümle. Bakın Anton Çehov der. Anton, bak bir tane cümle var. Cümle içinde cümle var mı değerli öğrencim? Cümle içinde cümle var mı? Var. Bakın İnsan inandığı şeydir. Cümlenin içinde cümle var. Dolayısıyla bu cümlenin yapısı iç içe bileşik cümledir. İyiliğin bilgisine sahip olmayanı bütün diğer bilgiye zarar verir der Montaigne. Bakın bir tane cümle var. Cümlenin içinde başka bir cümle daha var. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, iç içe bileşik cümle. Evet, iki cümle arasında SSA var. Şartlı bileşik cümle. İki cümlenin arasında ki var. Ki'li bileşik cümle. Ama ilk şu özellik, şunları unutmayınız arkadaşlar, tamam? Gelirse bunlardan gelme oranı daha yüksektir. Peki. Umarım anlatabildik değerli arkadaşlar. Umarım beyninize kazıyabildik bu konuları. İlginiz, emeğiniz için ekrana bakan gözlerinize Allah sağlık, sıhhat versin. Emeğinize sağlık. Çok çok teşekkür ederim. Dil bilgisi konularımızı sonlandırdık. Merakla beklenen sözel mantık bölümleri, anlam bilgisi bölümlerine yavaş yavaş uzanmaya başlayalım. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.